Babacık. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün hep beraber bir video çektik. Köpeklerimizi uzun bir süre sonra bir araya getirdik. Lord bazen bu çiftleşme hareketini yapıyor. Lord kenara oğlum. Vallahi ısıracak seni ha. Heh, oh be. Vallahi ben sinirlendim ya. Lord bazen bu çiftleşme hareketini yapıyor. Bunun nedeni de Lina'da hala loşal akıntılar devam ediyor. Yani vajinasından hala gebelikle ilgili akıntılar devam ediyor. Hormonları da biraz biraz salgılıyor. O yüzden Lord yanlış anlıyor durumu. Hani çiftleşecek miyiz biz bu sefer diyor. O yüzden sürekli bir çiftleşme eğiliminde. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra bir araya getirdik. Aman vallahi korktum atlıyor diye.
<laughs> İlk.
Bir araya getirdik. Onu da sizle canlı yayın olarak paylaşalım dedik.
Evet.
Zaten daha öncesinde ilk anlarının videolarını da çektik. O da muhtemelen haftaya herhalde.
Evet, cumartesi veya pazar.
Cumartesi veya pazar gelir. Bugün size güzel bir video daha çektik. Alman çoban köpekleriyle beraber. Muhteşem köpek. Yani özellikle anne köpek muhteşem. Export secere, yurt dışından gelme, işte soy hattı, kanatlı bayağı güzel. Ayhan abimize güzel bir video çektik. O da haftaya gelecek. Haftayı sabırsızlıkla bekleyin derim. İki tane de yavru Alman çoban köpeği var. Onları da sahiplendiriyor. Onların bilgilerini de zaten videonun altına yerleştireceğim. Oradan görebilirsiniz. Sorularınız varsa canlı yayında bize sorabilirsiniz. Ben oradan cevaplamaya çalışırım. Kameraman kardeşimiz bize okursa.
Soru gelince okuyacağım.
Tamamen top odaklılar şu an. Birazdan topu bir atalım, bir yakalasın istersen.
At bakalım. Bekle.
Canlı canlı. <laughs> 1, 2, 3.
<laughs>
Lan lan lan.
Ah.
Lord kaç yaşında diye bir soru gelmiş. Lord 0101 2019 doğumlu. Yani 2,5 yaşında. Aslanımız. Lord'u yoruldu. Çünkü demin oynattık onları.
Yaklaşık bir 20 dakika falan video çektik.
Bayağı oynattık. Bizi dışarıda geziyor. Hala da kovalıyor yani.
Lina'nın yaşı peki?
Lina'nın yaşını sorduk. Lina da Lord'dan 4 ay büyük olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O da 2018'in 8. ayı veya 7. ayı. Yani hemen hemen arkadaşlar insanlar arasında bir söylem vardır. İşte evli çiftlerde gelin damattan büyük olursa o çift zengin olurmuş. <laughs> <laughs> Bunlar iki de öyle.
<laughs>
Yani Lina da Lord'dan bir 4 ay kadar büyük. Bu alanı onlara yaptık. Tabii bu alanın biraz temizlenmesi lazım. Bir tırmık çekilmesi lazım. Onu da zamanla yaparız. Hepsi bir anda olmaz ama. <laughs>
Lord ne gibi eğitimler biliyor? Az önceki videoda da tam aslında evet.
Tam ondan bahsettik. Lord ne gibi eğitimler biliyor? Lord <laughs> eğitimsiz bir çoban.
Çok basit. <chuckles>
<laughs> Lord'un Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Lord'un tek eğitimi şu. Göstereyim.
<chuckles> Hemen uygulamalı alalım hocam.
Hatta şeyle, lastikle göstereyim. Bekle. Şöyle mesela şöyle bir eğitimsiz. <laughs> Dur oğlum. Bak şurada bir oturu var. Ben istemediğim zaman ısırmaz genelde. Genelde diyorum yani bu istisnai durum oluyor. Bekle. Lord hayır. Lord hayır. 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 Lord hayır. Hayır oğlum. Hayır. Lord hayır. Hayır bırak. Bırak bırak bırak. Lord bırak. Bekle. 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 Bu kadar eğitim var. Yani tut dediğimiz zaman da tutar. Tut Lord. Tut. Ana. Lord tut.
Tutmadı, gördün mü?
Al oğlum. Böyle bu kadar işte.
Diyor ki her zaman öyle olmaz.
Eğitim bu kadar işte.
Biraz kendi isteği, biraz senin isteğin.
Yani bir de bırak deyince bir iki bırak da bırakıyor. Yani Lord bırak. Lord bırak. Bu bizim için önemli olan bırakması. Allah göstermesin yani beni tutarsa <laughs> bırak dediğimde bırak.
<chuckles>
Otur.
Veteriner kliniğiniz nerede demiş bir arkadaş.
1, 2, 3, Lord tut. Öyle kafayı böyle sallar. Veteriner kliniğimiz nerede? Arnavutköy'de. Bir abimizin yanında çalışıyoruz. Arnavutköy Veteriner Kliniği diye. Oradayız şu an. Lina gayet keyfinde orada topu parçalıyor. Lord hayır. Bak hayır. Hayır. Lord hayır. Hayır. Cinselliğe vurma ya. Gel Lord gel. Gel babacığım. Ya sen yatsaydın yine. Başka var mı soru?
Soru yok şu an. Bir arkadaş ne demiş?
Hayır.
Hekim Bey, keşke bu köpekler hiç büyümese. Yavrular ne kadar sevimli. Bunlar büyüyünce zapt etmesi çok güç.
Zapt etmesin. Lord aşağı in. Gel buraya. Gel buraya. Otur.
Bir de yavru sahiplendiriyor musun abi?
Lord otur. Otur. Lord otur.
Bak millet eğitimsiz diyor. Zapt edilmesi zor diyor senin için.
<laughs>
Ha. Gel. Eğitimsiz.
Kötü örnek oluyor değil mi?
<laughs> Harbiden kötü örnek ya. Otur. Nasıl? Asker gibi. <laughs> Zapt edilmesi zor değil. Yani Lord eğitimsiz.
Lord biraz normalin dışında.
Yoksa diğer yani şu köpeğin zapt edilmesi için çok fazla bir güce gerek yok. Bunun var tamam. Burada hemfikiriz. Bu biraz eğitimsiz.
Eğitimsizin yanında biraz hareketli fazla.
Hareketli yani ırk olarak da bu normal ırk hareketi değil. Hareketin iki katı hareketli. Ya biz biraz sınırlandırmadık. Ondan böyle oldu. Aslında sınırlandırdığımız zaman çok şey yani sakin, zapt edilecek bir özelliği yok zaten bunun.
Yavru sahiplendiriyor musun?
Yavru sahiplendiriyoruz. 6 tane yavrumuz vardı. Hepsi çok güzel ailelerde. Buradan izleyen varsa onlara da selam olsun. Aynı zamanda Instagram kanalımızda da bir çekiliş var. Onu da oradan takip edebilirsiniz. O çekilişe katılıp işte ödül maması, tasma.
Gönderide zaten onu yayınladık.
Aynen.
Oradan linkten ulaşabilirler.
Aynen. Yayınladım gönderi olarak.
Gönderi olarak yayınladım, evet.
Direktörümüz burada.
<chuckles> Bir de bir dakika.
Yavru sahiplendiriyoruz. Dediğim gibi şartlarımızda 25 yaşın üstü aile ev içerisinde bakacak kişilere sahiplendiriyoruz.
Merhaba. Bir de bir soru daha. Border Collie ile beraber yaşar mı?
Evet. Border Collie ile beraber yaşar. Kediyle de beraber yaşar. Her ırkla beraber yaşar. Zaten ya French Bulldog'la bakan da var. Mesela French Bulldog kendini o sürüde lider olarak anımsatmış ona. Baskılamış o köpeği. Yani ırka baskı uygulamak çok zor değil. Baskı derken bu şiddetle alakalı değil. Baskınlık kurmak adına Border Collie ile de yaşar, kediyle de yaşar, Alman kurduyla da yaşar. Tamamen yetiştirmenle alakalı yaşar yani.
Veteriner olmak isteyen öğrenciler için nasıl bir ışık olursunuz hocam? Ne dersiniz?
Hocam ya. <laughs> Veteriner hekim olmak isteyen arkadaşlara ya klasik işte düzenli çalışın, sabah akşam kalkın <laughs> soru çözün demiyorum.
<chuckles>
Biz de çok yapmadık.
Ay, tabii ki yapılması gerekiyor demiyorum derken.
Tabii ki de yaptık, yapılması gerekiyor. Deme yapmanız lazım.
Heh.
Belirli ölçülerde yapın. Kendi sosyalinize, sosyal zamanınıza da önem verin.
Seviyorlarsa tercih etsinler.
Şimdi onlara söyleyeyim mi?
Onları söyle istersen. Evet.
Bu meslek diğer meslekler gibi değil. Yani ben bu hayvana dokunabiliyorsam, ben bu hayvanı seviyorsam ve ben ya empati de önemli. Ben bu hayvanın yerine kendimi koyabiliyorsam bu işi yapmalıyım. Yani onun canı acıdığı zaman benim de canım acıyorsa ben bu mesleği yapmalıyım. Bu bir makine mühendisliği, bir inşaat sektörü, inşaat mühendisliği gibi değil. Yani makineyi Hepimiz 3-4 sene eğitimini aldıktan sonra belirli bir düzeye gelebiliriz. Hekimlikte de öyle. Belirli bir eğitim aldık zaman belirli bir düzeye gelirsin ama bu işi sevmiyor, bu iş içinden gelmiyorsa bu işi yapman gerçekten çok zor. O yüzden en önemli şey bu meslekte hayvanları sevmek. Ondan sonra mesleki bilgi gelir. Bir de tercih döneminde de köklü üniversiteleri tercih ederseniz sizin eğitiminiz için daha iyi olur tabii.
Sahiplendirmediğin yavru var mı abi demiş.
Sahiplendirmediğimiz yavru yok.
Kalmadı.
Hepsini sahiplendirdik.
Pet veterinerliği ve büyükbaş veterinerliği diye ayrım varmış. Doğru mu?
Şeyde yok.
İneklerden koyundan korkmam ama köpek, kedi ve egzotik hayvanlarla ilgim daha çok var diyor herhalde.
Tamam.
Hı.
Üniversitede böyle bir ayrımınız olmaz. Dersler olarak zaten işte küçük hayvan dahiliyesi, ruminant dahiliyesi, bunlar hep farklı farklı. At dahiliyesi bizde farklı farklıydı. Bazı fakültelerde bunlar birmiş ama eğitim alırken bir ayrım görmüyorsunuz. Yani ben bunların da eğitimini aldım. Burada geçen böceğin de eğitimini aldım. Öyle anlatayım size yani. Hepsinin eğitimini alıyorsunuz. Üniversite bittikten sonra eğiliminiz nereye göre ise oraya göre tercih ediyorsunuz.
Sizin tercihinize kalıyor yani.
Yani ben şu an pet de yapıyorum, büyükbaş da yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu tamamen sizin yöneliminizle alakalı. İsterseniz ilaç sektörüne de girebilirsiniz.
Abi frisbee konusunda oldukça iyilermiş Amstafflar. Bu konu hakkında hiç eğitim verdiniz mi ya da hevesiniz oldu mu başka köpekli sporlarla?
Frisbee konusunda eğitim verdik demeyelim de şu Lord'un annesinde oynuyorduk.
Bir de Lord'un annesiyle de bir video var hatta.
Evet, Lord'un annesiyle de bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. O da bayağı eğitimli bir köpek. Lord'un annesiyle frisbee oynuyorduk. Zaten spora çok yatkın bir ırk. Fizik olarak. Kas kütlesi bayağı geniş bir ırk. O yüzden frisbee ile beraber rahatça oynayabiliyorlar.
Bir ayır istersen.
Sporlara da yatkınlar. Ben şunlara bir şey yapayım. Lord. Lord. Beni kızdırma ha. Şşş. Kime diyorum ben ya?
Lina ne zaman yavrular?
Hayır. Lina ne zaman yavrular? Lina'da iki kızgınlık döneminde daha yavru almayacağız. İki kızgınlığı da boş geçecek. Ondan sonra belki alırsak belki o zaman alırız. Lina buraya gel. Lina buraya gel.
Şecereli yavru alabileceğim, tavsiye edebileceğiniz biri var mı?
Derneğimizin resmi yat aşağı. Hayır. Sen de bu tarafta yat. Bekle. Geç kızım şu tarafa. Aa, oyun meraklısı. Oynayın o zaman. Derneğimizin sayfasında üreticiler kısmında üreticilerin adı soyadı ve telefon numaraları var. Oralardan alabilirsiniz. Yani Lord. Yeter ya. Lord. İn aşağı. Yerine koyacağım seni ha.
Veteriner olmak için KPSS'ye mi girmem gerek yoksa mezun olduktan sonra direkt başlanıyor mu?
Mezun olduktan sonra direkt başlıyoruz. Devlet dairelerine girmek için KPSS sınavı şart.
Evet. Hangi fakülteden mezun oldun? Veterinerlik fakültesini bitirmek zor mu?
Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden mezun oldum. Fakülteyi bitirmek zor mu? Evet, gayet zor.
<laughs> Teşekkürler.
Zor. Gelin Lina. Ben şu Lord'u veya Lina'yı birini içeri koyayım.
Evet. Evet, birini alalım. Nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'dayız. Bir arkadaşı al içeri de zorlanmayalım.
Yok. Şu an misafir.
Peki.
İstanbul'da yaşıyoruz. Yat abi. Yat. Dur. Lina da durmuyor ki. O dursa bu durmuyor. İstanbul'da yaşıyoruz. Ya bu akıntılar devam ettiği için bu hırgür yaşıyoruz. Lord zannediyor ki biz çiftleşeceğiz.
Her hayvan sever sence veteriner olmalı mı?
Halbuki öyle bir şey yok.
Bence olmamalı demiş.
Hayvan bence de olmamalı.
İşini severek yapmak veya yapmamak olarak değil diye parantez içinde de belirtmiş.
Her hayvan sever bence de hekim olmamalı. Hayvanseverlik, bu da çok riskli bir cümle olacak ama belli bir çizgiyi aşmayacak hayvanseverlik olması gerektiğine inanıyorum.
Lord'un yerden bel uzunluğu kaç santim biliyor musunuz hocam?
Lord'un yerden böyle uzunluğunun santimini ölçmedim ben ya.
<laughs> <chuckles>
Ama İlker abiye götürdük değerlendirmesinde. Irk standartlarının içerisinde olduğunu ve zaten mükemmel derecesi aldı. Bugün yayınladığımız videoda onu yorumladık.
Evet.
Mükemmel derecesi aldı.
Derecelerini, her şeyini orada anlattık ayrıntılı.
Aynen öyle. Yani olması gereken standartlar. Ne var? Lord bizim biraz daha diğer Amstaff'lara göre olabilecek en kalın standartlarına. Oturma oturma.
O ne demek?
Gel. Bekle.
Lina'nın yavru dönemi geldiğinde Instagram'dan paylaşır mısın? Sahiplenmek istiyorum demiş. Zaten YouTube'da da.
Zaten YouTube'dan an ve an <laughs> hep beraber görürüz.
Aynen öyle. Birlikte öğreneceğiz zaten öyle bir şey olursa.
Aynen öyle. Arkadaşımızın fiziki yapısı bu. Yani kaç santim ölçmedim.
Karışla tahmini bir şey verebilirsin. Karış.
Şöyle baktığımız zaman 45 santim falandır ya. Tabii 45 santim falandır.
Bir soru daha gelmişti. Nerede? Büyükbaş çiftlik veterinerliği mi daha iyi yoksa pet egzotik hayvan veterinerliği mi daha iyi?
Ha. Büyükbaş çiftlik veterinerliği mi? Ya o tamamen size kalmış.
Sürünerek gidiyor.
O tamamen size kalmış. Sizin eğiliminiz nereyse
Aynen öyle.
alacağınız haz oraya göre değişir. Lord buraya gel. Gel buraya.
Barf beslemede 3-4 aylık yavrularda günde toplam kaç gram et gerekir?
Yavru beslemeyeli çok oldu da. %8 ile 10 olması lazım. Onların vücut ağırlığına oran. Yani atıyorum 4 kilo bir yavru için %10 400 gram gibi. %10 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onun bir skalası var. Onu %10 ya 8 ile 10 arası. Tabii 8 ile 10 arası. Onlar yavrudan yavruya değişir. O yüzden şirketlerin yaptığı Lord. O yüzden özel şirketlerin yaptığı mamaları tavsiye etmiyorum. Niye etmiyorum? Şimdi şu köpeğin kütlesiyle bu köpeğin kütlesi bir değil. Bu köpeğin ihtiyacıyla bu köpeğin ihtiyacı bir değil. Biz hepsine aynı gramajı, aynı içeriği, aynı öğünü verdiğimiz zaman belki bunun için okey olabilecek ama bunun için hiçbir zaman okey olabilecek bir menü. O yüzden herkes kendi hazırlasın. Şu an için Türkiye standartlarında çok da güvenebileceğim bir şey yok. Şirket.
Ufaktan kapatalım mı? 17 dakika oldu çünkü.
O uzun olmuş.
Bir de şey demiş, veterinere danışsak uygun olur mu barf beslemede?
Ya barf beslemeyi ülkemizde Çok tavsiye eden veteriner hekim yok. O yüzden soracağınız veteriner hekimin bu konudaki bilgisine göre değişir. Instagram'dan benim arkadaşım var. Ben size öneririm. Bana yazdığınız zaman o size gerekli açıklamayı, işte listelenmeyi, günlük gramajları anlatır. O bu konuda benden de daha iyidir açık konuşmak gerekirse. Bunun işte araştırmalarını yapar, seminerlerini alır.
Daha ciddi boyutta ilgileniyor yani.
Daha ciddi boyutta ilgilenir. Yani yeri gelir ben bile hazırladığım menülerde ona danışırım.
Instagram'dan yazarsan zaten iletişime geçirirsin sen.
Tabii tabii.
Evet. O da öyle demiş. Çünkü çoğu doğru bulmuyor veterinerlerin demiş. İlk klinikte ölen hayvan oldu mu diyor. Nasıl söyledin diyor.
Ölen hayvan oldu mu? Oldu.
Sahiplerine nasıl söyledin yani?
Ya şu şekilde oldu. Bir kuş getirdiler. İlk ölen hayvan oydu. Kuşu getirdiler. Kuş zaten yani son saniyelerini yaşıyordu. Ben elime aldım. Kuş kafayı bıraktı böyle sağ tarafa doğru. İşte getiren ailenin çocuğu vardı, bir kız çocuğu. O ağlamaya başladı. Öyle olunca insan bir şey diyemiyor.
Sen de başladın ağlamaya. <chuckles>
Yani ondan sonra işte klasik lafları söyledik. Yapacak bir şeyimiz yok. Her canlı gibi bunlarda da olabilecek bir şey. Allah daha beterinden saklasın tarzı Lord tarzı söylemlerde bulunduk.
Öyle.
Allah inşallah bir daha başımıza getirmez.
Amin.
İnşallah yaşamayız.
Amin. Öyle. Ufaktan gidelim mi abi? 20 dakikaya ulaştık artık.
20 dakika açtık, artık kapatalım. Bu arkadaşlar da yoruldu zaten.
Sesler kesildi.
Sesler kesildi. Aynen öyle. Onları yerine koyalım. Yerlerini temizleyelim. Bugünlük videomuzun da yani canlı yayınımızın sonuna gelelim. Varsa son birkaç soru hocam onlara bakalım, yoksa yayınımızı kapatalım. Kimseyi cevapsız bırakmamış olalım.
Rica ederiz demiş. Çok iyisiniz. Bravo. Teşekkür ederiz. Çok psikolojini bozan, üzen bir hayvan oldu mu?
Psikolojimi bozan bir hayvan olmadı ya. Psikolojim sağlamdır <laughs> Allah'a şükür.
<chuckles> Yıkılmadık diyorsun ha?
Yıkılmadık da. Tek üzüldüm şey vardı. Tekirdağ'da o zaman öğrenciyiz. Lord ve Lord'un sadece annesi oluyor burada. Lord'un annesi Küba'yı Berkan abimiz vardı. O burada izlemez bizi de. İzliyorsa selam olsun. Onun kliniğine götürmüştük. Bir Alman çoban köpeği şeker hastasıydı. Artık gözler gitmişti. Son raddedeydi. Uyutulması gerekiyordu.
O uyutulurken bağırdı. Uludu. O uluyunca Küba ulumaya başladı ve serbestti klinikte. Gidip ailenin işte babasınaydı galiba, üstüne atlayıp ona bildiğini sarılmıştı. O anı görünce psikolojim biraz <laughs> sarsılmıştı. Çünkü o köpeğin onu hissedip o tarz bir tepki vermesi orada herkesin gözlerini doldurmuştu. Ki zaten herkes üzgün. Öyle bir tepki de bizi derinden yaralamıştı.
Teşekkür ederiz. Daha çok canlı yayın bekliyoruz.
İnşallah vakit buldukça yardımcı oluruz.
İnşallah.
Açarlar.
Aynen öyle. Tamam hocam, biz de teşekkür ederiz. Daha çok canlı yayın isteriz inşallah. Ufaktan gidelim artık.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Bu arkadaşların da pili bitti zaten.